Sayın Cumhurbaşkanı'nın adaylığı ile ilgili de yine bir tartışma konusu var. Nasıl bir süreç var? Yani aday olabilecek mi? Olacak mı?
Ya orada bir şey de var ilave olarak şöyle yani muhalefet çevrelerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için meclisin seçim kararı alması gerekiyor.
Bir madde var Nisan 10, 2018'de. Evet.
Çünkü bu ikinci dönem mini şu anda Sayın Erdoğan geçiriyor. Dolayısıyla kendisi <coughs> seçim kararı alamaz.
Hı hı.
Ancak alırsa aday olmuş olacak.
Alırsa üçüncü kez aday olmuş olur diyecekler.
O yüzden bunun anayasaya aykırı olduğunu söylüyorlar.
Ama bununla ilgili Meclis Başkanı Şentop'un da bir açıklaması var.
Bu
Ona göre bir kez seçildi diyor.
evet. Bugün sizin Anayasa 101 ile ilgili bir takım açıklamalarınız oldu ama önemli bir husus. Yani önümüzdeki süreçte bol bol tartışılacak. Dolayısıyla sizin hem bir hukukçu hem de Adalet Bakanı olarak bu konudaki değerlendirmeleriniz önemli olacaktır.
Evet, şimdi bir defa Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023'te yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde aday olması anayasal hakkıdır. Bunun önünde hiçbir anayasal, yasal engel yoktur. Anayasaya aykırı bir durumda yoktur. Burada aykırı olan bir şey var. Muhalefetin menfaatine aykırı bir durum var. Ama anayasaya aykırı bir durum söz konusu değildir. Çünkü anayasa çok açık. Anayasanın 101. maddesi yeniden yazıldı, tümden değiştirildi. Seçimi düzenleyen 102. maddesi de yürürlükten kaldırıldı. Ve anayasanın bu maddelerin yürürlüğünü düzenleyen anayasadaki ilgili yürürlük maddesine göre anayasanın hem milletvekili seçimlerinin yapılması hem de Cumhurbaşkanı seçiminin yapılmasına ilişkin hükümlerinin yürürlük tarihini birlikte yapılacak ilk parlamento ve Cumhurbaşkanı seçiminin takviminin ilanı tarihi olarak öngörüyor. Çok açık. Ben tabii çok açık bir şekilde onu ifade ediyor.
2017'deki değişiklikten söz ediyorsunuz değil mi?
Ben yanımda da bu konu çok tartışıldığı için getirdim burada. İlgili kanun 18. maddesi şu anda anayasanın yürürlükle ilgili kısmında da yer alıyor. Bu kanun ile anayasanın 75, 77, 101 ve 102. maddelerinde yapılan değişiklikler birlikte yapılacak Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin takvimin başlandığı tarihte yürürlüğe girer diyor. Yani 101. madde ve 102. madde ne zaman yürürlüğe girer? Seçim takviminin ilan edildiği tarihte. O da yapıldı. Yani 24 Haziran 2018'de buna göre 101.
İlk dönemiydi.
maddenin ilk uygulaması 24 Haziran 2018 seçiminde yapıldı. İkinci uygulaması da inşallah bu Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde olacaktır. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın bu seçimdeki adaylığı ikinci adaylıktır. Bir defa bunun altını özellikle çizmekte fayda görüyorum. Daha önce bilirsiniz anayasada değişiklikle Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi kabul edilmişti. 2012'de Cumhurbaşkanı seçimi kanununda bir değişiklik yapılarak mevcut Cumhurbaşkanlarının bundan istifade edemeyeceğine dair önceki Cumhurbaşkanlarının da bir değişiklik yapılmıştı. O zaman Cumhuriyet Halk Partililer olmaz dediler. Anayasa Mahkemesi'ne götürdüler. Cumhurbaşkanı görev süresi 7 yıllığına seçilir diyordu. Şimdi yeni düzenleme 5 artı 5 10 yıl. Bu sefer 17 yıl oluyor. Buna rağmen aldılar, Anayasa Mahkemesi'ne götürdüler. Dediler ki hayır, bu yeni bir hak doğuruyor. Seçilme hakkını siz kanunla kısıtlayamazsınız. Mevcut ve önceki cumhurbaşkanlarının iki defa daha seçilme hakkı vardır dediler. Anayasa Mahkemesi bu kanun iptalini görüştü, değerlendirdi ve sonuçta karar verdi. Dedi ki mahkeme, mevcut ve önceki cumhurbaşkanları iki defa daha seçilme hakkına sahiptir. O zaman da seçim usulüyle seçilmeyle ilgili değişiklikler yapılmıştı ve 5 artı 5, 7 de öyle var, 17 yıl ve görev süresi 10 yılı aşamaz ama 17 yıl seçilebilir dedi Anayasa Mahkemesi. Onu derken de şunu söyledi. Eğer dedi anayasa koyucu mevcut ve önceki cumhurbaşkanlarının bu değişiklikten istifadesini engellemeyi düşünseydi istisnai bir hüküm kordu. Derdi ki görevdeki ve önceki cumhurbaşkanları bu değişiklikten yararlanamaz. Anayasa koyucu bunu koymadığına göre anayasa koyucunun muradı çok açıktır ki bu değişiklikten mevcut ve önceki cumhurbaşkanları da yararlanamaz. İkinci bir şey söyledi. O da şu: seçilme anayasal bir haktır. Bu hak herhangi bir kanunla geri alınamaz. Ve kişilere siz yeni yeni seçilme imkanları, hakları veriyorsanız bu onlar lehine olumlu gelişmelerdir. Kişiler için yeni haklar doğurur. Siz bu hakları geri alamazsınız. Yeni haktan her vatandaş gibi görevdeki ve önceki cumhurbaşkanları da iki defa daha seçilme hakkından istifade ederler. Üçüncüsü, geçmişte bu hakkı bir defa kullandı diye gelecekte doğan iki ayrı hakkı kullanma hakkından da mahrum edemezsiniz. Çünkü bir hakkın geçmişte farklı bir sistem içerisinde kullanılmış olması gelecekte anayasanın verdiği yeni bir haktan mahsup edilemez.
Bu da mı Anayasa Mahkemesi'nin içtihadı?
Ve tabii Anayasa Mahkemesi içtihadı bu konuda Anayasa Mahkemesi geçmişte yapılan bu tartışmayı bitirmiş, kapatmış, hem de CHP'nin başvurusu üzerine bu konuda karar vermiş.
2012'deki
Kaldı ki bu konu Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu'nda da görüşüldü. Görüşme sırasında Anayasa Komisyonu raporunda aynen şu ifadeler yer alıyor. Teklifin kanunlaşması ile iki dönem seçilebilme imkanında bu düzenlemenin yürürlüğe girmesinden önce görev yapmış cumhurbaşkanlarının görev dönemlerinin hesaba katılmayacağı tartışmasızdır. Anayasa Komisyonu iki, Meclis Genel Kurulu'nda da Anayasa Komisyonu'nda da bu anayasa değişikliği görüşülürken hiç kimse mevcut ve önceki cumhurbaşkanları bundan yararlanamaz diye bir iddia dahi ileri sürmemiştir. Bir başka şey, önceki parlamenter sistem dönemindeki cumhurbaşkanı sembolik bir cumhurbaşkanıdır. Halk tarafından seçilmiş olsa dahi yetkileri belli ve ortak kullanılan yetkiler, tek başına kullandığı yetkiler ise sınırlı yetkiler. Hukuki sorumluluğu hiç yok, cezai sorumluluğu sadece vatana ihanetle sınırlı. Şimdi yeni sistemde Cumhurbaşkanı, parlamenter sistem dışında Cumhurbaşkanı hukuki sorumluluğu tam. Yaptığı her işten hukuk önünde sorumlu. Cezai sorumluluğu da tam. Yaptığı her iş ve eylemden hukuk önünde sorumlu. Tam sorumlu olur. Ayrıca şu andaki Cumhurbaşkanı yürütme organının sorumsuz kanadı Cumhurbaşkanı değil parlamenter sistemdeki gibi. Doğrudan doğruya yürütme organı olan Cumhurbaşkanı. Bizim 24 Haziran 2018'de seçtiğimiz Cumhurbaşkanı da inşallah bu Mayıs ayında aziz milletimizin seçeceği Cumhurbaşkanı da yürütme organı devletin başı olan Cumhurbaşkanı'dır. Çünkü biz yürütme organını doğrudan seçiyoruz. İlk defa Türk halkı bilinen Türk tarihinde yürütme organı doğrudan seçme hakkını 2017 anayasa değişikliğiyle elde etti ve 2018'de de kullandı. Bu hakkını ikinci defa kullanacaktı. Dolayısıyla bir sembolik bir cumhurbaşkanı seçmiyoruz. Yürütme organı olan, devletin başı olan bir cumhurbaşkanı seçiyoruz. Statüsü de tamamen değişti. Parlamenter sistemdeki gözlükle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine biz bakamayız. Sanki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yokmuş, sistem değişmemiş, parlamenter sistem varmış gibi davranarak hukuku o yanı bu yanı eğip bükemeyiz. Bu fevkalade yanlış olur. Tabii burada bir başka konu. Anayasanın 101. maddesi Yeniden yazıldı. Bazı kavramların, yani görev süresi 5 yıldır 2 defa seçilir kavramlarının tekrarlanmış olması, bu yeni yazımda tekrarlanmış olması bu maddenin önceki madde olduğu anlamına gelmez.
İki dönemde. Çıkış noktaları o zaten olarak.
Çünkü madde tümden yeniden yazıldı, tümden değiştirildi. 102. madde de yürürlükten kalktı. Ve 101. maddeyle birleştirildi oradaki bazı hükümler. Böyle olunca siz yürürlükten kalkan bir anayasa hükmünü yürürlükte olan bir anayasa hükmü yerine uygulayabilir misiniz? Şimdi diyorlar ki yürürlükten kalkmış hükmü gelin, yürürlükte olan hükmü yerine uygulayın. Böyle bir şey olmaz. Yürürlükte olan hüküm belli. Cumhurbaşkanı 2 defa seçilme hakkına sahiptir. Yürürlüğü 2018'dir. İlk seçimi de 2018, ikinci seçimi de 2023'tür. Onun için burada bize göre hiçbir hukuki tartışma yok. O yüzden de bizim meclisten de seçimin yenilenmesi yönünde bir talebimiz de olmadı. Buna ihtiyaç yok. Çünkü Cumhurbaşkanımızın seçilme hakkı anayasayla teminat altına alınmış bir haktır. Yorumla değiştirilemez. Ama 367 gibi hukuk garabeti peşinde koşanlar o Türkiye'nin çoktan değiştiğini de fark etmeleri lazım. Benim onlara tavsiyem şu, tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanımızın adaylığı önünde anayasal, yasal hiçbir engel yoktur. Siz 2028'i düşünün.
Tam onu soracaktım.
2028'de yeniden aday olmasına imkan veren parlamento çoğunluğu sağlandığı takdirde yeniden aday olma imkanı da
O zaman ancak meclis karar alırsa tekrar üçüncü dönem
o zaman işte. O zaman ben onun için
Mesela 2027 yılında meclis karar alırsa
olabilir.
az.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üçüncü kez aday olabiliyor.
Tabii o anayasa o hakkı veriyor.
Ama kendisi seçime götürürse olamıyor.
İşte olmaz.
O zaman olmuyor.
Olamaz. Tabii o çok açık ama belli ki muhalefet Sayın Cumhurbaşkanımızla yarışmaktan çok endişe ediyor. Meydana çıkarsa bir kez daha göbeklerinin güneşi göreceğini hissettikleri için acaba buradan bir katakulli yapıp Cumhurbaşkanı seçilmesine engel bir karar çıkarıp yolumuza, işimize bakabilir miyiz diye düşünüyorlar.
O alanda çelişki var zaten. Hem yeneceğiz diyor hem aday olamazsın diyorlar.
Evet. Hayır, şimdi bir yandan biz diyor hiç diyor itiraz etmeyeceğiz diyor ama ne kadar silahsız kuvvetleri varsa hepsine itiraz ettiriyor. Hepsine konuşturuyor. Her gün yazdırıyor. Televizyonlarda tartıştırıyor. Her yerde konuşturuyor. O zaman bunların hepsi sana bağlı. Söyle.
Madem senin niyetin o, ben meydanda yarışacağım. Çık o zaman, bel altı vurmak yerine meydanda yarışacağız. Bizim böyle bir derdimiz yok. Bizim adımıza da kimse konuşup bu konuda ahkam kesmesin diye açık açık beyanda bulunsunlar. Ama öyle bir beyanları yok. Çünkü onlar için için bunu istiyorlar ve böyle bir sonuç çıksın diye de gayret ediyorlar. Kendileri müracaat etmeyecekler ama emin olun müracaat edenlerin dilekçelerini kendileri yazıp imzalarını onlara attıracaklardır.